Herkese merhaba. Bugün sizi İstanbul'da en sevdiğim mobilya mağazalarından, aslında mobilya da demek istemiyorum, tasarım noktalarından birisine getirdim. Birlikte Etiler'de bulunan Mvoice Interiors'ı gezeceğiz. Mvoice Interiors 2000 yılından beri bu gördüğünüz mağazada dünyaca ünlü tasarımları bünyesinde satıyor. Ben de bugün ailenin en genç kuşak temsilcilerinden Neda ve Sena Avşar kardeşleri içeride göreceğim. Neda'yı göreceğim ve Neda'ya hem markanın hikayesini hem de katları yakın zamanda yenilediler. Ne gibi yenilikler yaptılar, hangi markalara ev sahipliği yapıyorlar, onları soracağım. Hadi gelin içeri geçip beraber gezelim. Evet, Mvoice Mobilya'yı giriş katından gezmeye başlıyoruz. Aslında bünyesinde bulundurdukları seçkiyi 4 farklı katta sergiliyorlar ama giriş kat pek çok markanın bir arada bulunduğu özel bir seçkiyi barındırıyor. Gerçekten dünyaca ünlü çok güzel tasarımlar var burada. Gelip gezmenizi çok istiyorum ama bugün ben size bir ön gösterim yapacağım. Şöyle sol taraftan başlamak istiyorum. Girer girmez sol tarafta Ginori porselenler ve Corsi Design'ın vazoları sizi karşılıyor. Corsi Design'ın çok orijinal bir hikayesi var bu vazolarının. Gaetano Pesce 90'ların ortasında ünlü mimar reçine malzemesini tasarımlarında kullanmaya başlıyor ve daha sonrasında 2003 yılında Andrea Corsi ile tanışıyorlar ve onunla bu malzemeyi nasıl kullandığı fikrini paylaşınca ikilinin aklına farklı tasarımlar yapmak geliyor ve ortaya bu fish design dediğimiz vazolar ve ürünler ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi uzaktan baktığınız zaman aslında böyle camı anımsatan tasarımlar ama elinize aldığınızda malzemesi reçine ve oldukça yumuşak bir dokuya sahip ve üretim tekniği de oldukça ilginç. Hepsi yumurtaya benzeyen kalıpların üzerinde tel şekilde dökülerek oluşturuluyor ve ardından da bu ayak kısımları farklı renklerde eklenerek ortaya gördüğünüz bu eğlenceli ve yumuşak dokudaki vazo tasarımları çıkıyor. Hem çok hafifler hem de gördüğünüz gibi çok renkli ve oldukça orijinal bir tasarıma sahipler. Ve daha sonrasında Ginori porselenleri görüyoruz. 1735 yılında İtalya'da kurulan bir porselen markası Ginori. Daha sonrasında da yüzyıllar boyunca sektörde çok saygın ve bilinen bir marka olarak da günümüze ulaşıyor. 2013 yılında Gucci tarafından, Kering Şirketler Grubu tarafından satın alınıyor Ginori ve şu anda da yine İtalya'daki fabrikasında üretimlerine devam ediyorlar. Üzerlerinde gördüğünüz gibi böyle geleneksel el boyaması desenleri var ama farklı renklerde de oldukları için tabaklar yeşil, pembe, sarı gibi ben biraz genç ve dinamik de buluyorum. Eğer siz de Ginori porselenleri seviyorsanız koleksiyonun tamamına Mvoice Mobilya'dan ulaşabiliyorsunuz. Evet, giriş katı gezmeye devam ediyoruz. Mvoice Mobilya dünyaca ünlü bazı markaların ekskluzif temsilcisi. Bunların içinde Bonaldo var, Driade var, Etro ve Roberto Cavalli gibi markalar da var. Şimdi giriş katta bahsetmiştim, farklı tarzda ürünleri bir arada sergiliyorlar. Hemen burada Etro'nun bir oturma grubunu görüyoruz. Çok şık bir koltuğu var. Şöyle ben de oturacağım. Gördüğünüz gibi çok rahat, krem rengi bir Etro takım var. Ben gerçekten bu takımı da çok beğendim. Eğer sizin de tarzınız biraz daha klasik ve boheme yakınsa Etro'yu oldukça rahat tercih edebilirsiniz. Biliyorsunuz Etro dünyada aslında ürettiği geleneksel desenlerle çok meşhur olan bir tekstil firması ve ev ürünlerine de bu bilgi ve deneyimi aktarıyorlar.
Size bu aynayı göstermeden edemeyeceğim. Tasarımcı Silvano Cei'nin tasarladığı bu organik formlardaki ayna tek başına bir heykel gibi. Merak ediyorum, aranızda evine bu kadar iddialı bir parçayı koyabilecek kimler var? Evet, arkamda bir konsol var. Onu size göstermek istiyorum. Fabio Novembre'nin tasarımı. Aynı zamanda Driade'nin de kreatif direktörü. Gördüğünüz gibi böyle love yazılı bir konsol. Tabii Sevgililer Günü geçti ama her yıl geliyor. Dolayısıyla Sevgililer Günü yaklaşırken sevgiliye alınabilecek güzel bir hediye ve iddialı da bir hediye. Ve böyle bir hediyenin de kimsenin aklına gelmeyeceğini düşünüyorum. Evet, giriş katın diğer kısmına doğru şu an geçtik. Bahsetmiştim, yakın zamanda Mvoice Mobilya aslında yenilendi. Gördüğünüz gibi bu ofis kısmı da çok güzel oldu. Çok fütüristik, çok sade ve minimal bir çalışma alanı yaptılar. Ben bayılıyorum. Eğer Mvoice'a gelirseniz sadece eviniz için tasarım ürünler seçmekle kalmayıp aynı zamanda mekanlarınıza özel mimari projede çizdirebiliyorsunuz. Ben bu tarafta da çok sevdiğim birkaç tasarımı göstermek istiyorum. Hemen yanımda Baleri'nin bir masası var. Jeff Miller tasarımı bu masa 2005 yılında tasarlanmış ve daha sonrasında da Bottega Veneta'nın dünyadaki birçok mağazasında da bu masa kullanılmış. Gerçekten markanın kimliğine de çok yakışan bir tasarımı var. Paslanmaz çelik son dönemlerde oldukça popüler hale gelen bir malzeme, materyal. Dolayısıyla benim de radarımda olan masalardan bir tanesi. Ve yine burada aynı markanın da bir lounge chair'i var. Bu da gördüğünüz gibi yine deri ve paslanmaz çelik detaylara sahip çok şık, çok minimal bir lounge, böyle sandalye, daybed gibi uzanıp üzerinde keyif yapın, televizyon izleyin. Gayet güzel bir parça. Evet, Baleri'nin bu daybed'inin çok da güzel bir özelliği var. İstediğiniz zaman bu şekilde katlayarak küçültebiliyorsunuz ve böyle bir daha küçük ufak bir koltuğa dönüşüyor. Gerçekten çok rahat. Dediğim gibi televizyon izlemek için harika bir tasarım. Hadi üst kata çıkalım. Orada Roberto Cavalli ve Etro'ya bakıp daha sonra alt kata doğru devam edelim. Önce Mvoice'un ilk katına çıkıyoruz. Bu katta Etro Home ve Roberto Cavalli markaları var. Her iki markada podyumda çok kuvvetli olan moda markaları. Etro Home biraz daha bohem ve kendi klasik geleneksel desenlerini barındıran bir marka. Dediğim gibi aslında hani klasik ama birazcık daha o meşhur bir deseni var ya, biliyorsunuzdur Etro'nun şallarında, koltuklarında. Bunu da kullanıyorlar ve çok güzel tasarımlara imza atıyorlar. Bir diğer marka da Roberto Cavalli Home. Roberto Cavalli birazcık daha cesur desenlere sahip. Podyumda da aynı zamanda çok cesur bir marka Roberto Cavalli. Daha böyle leoparlar, zebra desenlerini kullanan bir marka. Yine bu desenleri de Home koleksiyonuna yansıtıyorlar. Birazcık böyle pirinçlerin gold, altın desenlerin olduğu tasarımları var. Ben merak ediyorum, siz evinizde Etro Home, Roberto Cavalli Home gibi klasik markaları mı tercih ediyorsunuz? Yoksa birazdan alt katta göstereceğim daha modern İtalyan çizgileri mi seviyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.
Evet, bir alt kata indiğimiz zaman burada Bonaldo'nun ürünlerini görüyoruz. Bonaldo 1950'li yıllarda kurulmuş bir İtalyan aile firması aslında. 70'li yıllarda IKEA'nın en büyük üreticilerinden birisi haline geliyorlar ve modüler mobilyalar tasarlıyorlar. Ve bir yandan da marka aslında seramik yüzeyli masalarıyla da meşhur ve ön plana çıkıyor. Daha sonrasında 90'lı yıllarda daha modernize oluyorlar. Bugün bulundukları contemporary hale yavaş yavaş geliyorlar. Karim Rashid'le işbirlikleri yapıyorlar ve günümüzde de aslında en büyük tasarımcılarından birisi Alain Gilles. Şu anda da sağ tarafındaki konsol ve hemen önündeki masada Bonaldo'nun Alain Gilles tasarımı ürünlerinden birkaçı. Yine burada oturma gruplarını görüyoruz. Koltukları oldukça rahat. Aslında biraz Bonaldo affordable luxury dediğimiz bir marka. Yani aslında hem lüks segment ama birazcık daha ulaşılabilir tutuyor kendini müşteriye. Çok rahat tasarımları var, güzel tasarımları var. Ben size şimdi koltuk ve masalarını gösteriyor olacağım. Hem de oturup biraz denemek istiyorum. Ben bir de bir çalışma masası gördüm Bonaldo'nun ve çok beğendim. Gerçekten kendi evimde bu masa benim çalışma masam olabilir diye düşündüm. Şöyle bu masayı da size göstermek istiyorum. Yine oldukça minimal bir tasarıma sahip ve böyle içeriden çıkan metal bir çekmecesi var. Ve önünde de bilgisayarınızı koymak için böyle bir yükseltisi mevcut. Buraya çok rahat iMac'inizi koyun ve gün boyu çalışın. Ben gerçekten bu masaya bayıldım. Yine burada da Bonaldo'nun çok rahat koltukları var ama ben bu kattaki favori başka iki parçamı göstermek istiyorum. Bir tanesi Reflect'in bu fular sehpası. Gördüğünüz gibi sanki böyle bir sehpanın üzerine bir flör atmışsınız da o anda donmuş gibi bir cam sehpa. Bence çok ikonik, kendi başına bir heykeli anımsatıyor. Evet, Mvoice Mobilya'nın en sevdiğim katına geldik. En alt kattayız. Burası ikonik ve modern tasarım parçaların bir arada sergilendiği kat. Ben burayı sık sık ziyaret ediyorum. Hemen sol tarafımda kendi evimde de çok severek kullandığım Rolly Polly Chair'i görüyorsunuz. Faye Toogood tasarımı. Tasarımcının kendisiyle de çok yakında Maison Objet'de tanışma şansı elde etmiştim ve çok mutlu olmuştum. Evimde severek kullanıyorum. Hemen sağ tarafta Big Game Studio'nun tasarımı olan Mustache sandalyeleri görüyoruz. Bu sandalyelerin en büyük özelliği üzerlerindeki böyle boru gibi tasarımı görüyorsunuz. Üzerine gerilen çorap kumaşının farklı renklerle değişebilmesi. Yani siz diyelim sandalyeyi aldınız ve siyah kumaştan sıkıldınız. Bu siyah kumaş üzerinden çıkartıp yerine gri rengi takabiliyorsunuz ve rengi değişmiş oluyor. Hemen altında da gördüğünüz gibi biraz daha kalın bolt versiyonu var, koltuğu var. Ben bu tasarımları da çok eğlenceli buluyorum. Sonra hemen Artiford'un Pierre Paulin tasarımı ikonik mushroom koltuklarını görüyoruz. Bu koltuklarda Audrey Hepburn'le lanse edilen, onunla meşhur olan koltuklar. Gerçekten çok zamansız parçalar. Ben çok yakın zamanda bunların böyle acı kahve bir tonunu Londra'da bir projede kullandım ve inanılmaz rahatlar. Gelip denemeniz lazım. Hem ikonik görünüyorlar hem de Hatlar, böyle tasarımlar her zaman bulunmuyor demek istiyorum. Ve yine hemen arkamda raflarda Missoni Home'u görüyorsunuz. Biliyorsunuz Missoni de moda dünyasında çok büyük bir marka. Zikzak desenleriyle kumaşlarındaki meşhur. Ve home kısmında da yine bu zikzak desenleri, renklerini bütün parçalara yansıtıyorlar. Daha çok şu an burada aksesuarlarını görüyorsunuz. Ufak pufları, havluları, yastıkları var. Eğer Missoni'yi seviyorsanız Mvoice'a gelip bu katı mutlaka ziyaret etmelisiniz diyorum. Şimdi ailenin genç kuşak temsilcilerinden bahsetmiştim Mvoice'un. Neda ve Sena iki kardeşler. Sena bugün yok ama ben yanıma Neda'yı alacağım ve ona Mvoice'un hikayesini hem de bu katta neleri nasıl seçtiler onları soracağım. Hadi gelin kahve eşliğinde sohbetimize orada devam edelim. Şimdi Neda'nın yanındayım. Neda'cığım, bize biraz Mvoice Mobilya'yı ve yakın zamanda yaptığınız yenilikleri anlatır mısın ve bu katı da tabii ki.
Tabii Kubilay. Mvoice aslında eski bir aile firması. Biz üçüncü kuşak temsilcileri olarak devam ediyoruz kardeşimle birlikte. Bu katta biraz Mvoice'un bugüne kadar alışılagelmiş tarzını kırdık. Son 3-4 senedir zaten birlikte çalıştığımız markalardan değişik bir seçki yaptık.
Siz Sena'yla tabii ki dünyayı da dolaşıyorsunuz ve çok farklı ülkelerden farklı tasarımlar da görüp onları aslında bir nevi böyle toplayıp burada bir kürasyon yarattınız denebilir mi?
Kesinlikle hani hem seyahatlerimizden hem senelerce ikimiz de Milano'da yaşadık. Oradaki tecrübelerimizden genelde seçtiğimiz çoğu marka aslında İtalya bazlı firmalar. Ama son zamanlarda biraz daha işte Hollanda firması olan Artifort'la çalışmaya başladık. Mustache Fransız bir firmadır. İtalya'nın daha tasarım odaklı markalarıyla çalışmaya başladık. Memphis, Meritalia, Gufram gibi sanat dünyasına ve tasarım dünyasında yani çok kuvvetli yeri olan markalarla çalışıyoruz. O yüzden bu katta birazcık daha hem tasarım odaklı hem de günlük hayatta da çok rahatça kullanılabilen ürünlere yer vermek istedik.
Daha genç ve dinamik seçimlere bu katta yer verdiniz aslında.
Daha genç ve dinamik seçimlere kesinlikle yer verdik. Aslında bu markalar bizim son zamanlarda zaten çalıştığımız firmalardı son 4-5 senedir. Ama burada böyle birazcık daha Avrupa'da görmeye alışık olduğumuz mağazalardan esinlenerek daha cesur seçimler yaptık.
Daha designer piece dediğimiz tasarımcı odaklı.
Aslında evet, biraz daha hani böyle hani sanat anlamında da göz dolduran, aynı zamanda tasarımcıların ve ürünlerin hepsinin hikayesi olan ürünler seçtik. Aslında bu seçimlerde
Peki neler var burada? Ben onu soracağım sana. Bu ikonik, böyle en ikonik gördüğün, en böyle bize anlatmak istediğin bazı parçaları hadi izleyicilere de gösterelim.
tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Aslında bu katta bizim yaptığımız seçimler birazcık daha yani ticari kaygısı olmadan böyle severek kendi evimizde de kullanabileceğimiz veya bizim bütün hikayesinden esinlendiğimiz ve etkilendiğimiz parçalar oldu. Mesela Carlton Bookcase, Memphis'in bu bizim için değerli bir parçadır. Gufram'ın kaktüsü bizim için değerli bir parçadır. Çünkü bu ürünler müzelik ürünler olduğu için.
Bunlar müzelik artık böyle.
Aynı zamanda demin senin de bahsettiğin gibi Rolly Polly dünyada tasarım anlamında müzelerde sergilenerek ikonikleşmiş bir parça. Yine aynı şekilde Fabio Novembre'nin Nemo tasarımı da o şekilde.
Aslında burada biz bütün markalardan bir harmoni oluşturarak bu markaların hepsini yan yana kullandığımız, aynı zamanda hepsinin teker teker hikayeleri olan ve hepsinin teker teker gözü dolduran parçalar olmasına önem gösteriyoruz.
Şimdi ben şunu göstermeden edemeyeceğim. Arte Veneziana'nın sizde bir güzel cam masaları var.
Hı hı. Evet, evet.
Ben onlara bayılıyorum. Bir tanesine de aşığım hatta.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Sana diyorum ki o masa gitmesin benim olsun diye.
Hı hı, hı hı.
Bir şey olup da izleyenlerden biri çıkıp alırsa karşısında beni bulur, söyleyeyim.
<laughs>
O masa benim olacak.
Arte Veneziana aslında çok eski bir firma.
Çok güzel.
Normalde cam işçiliğiyle Venedikli bir aile firması olarak başlıyor. Ayna, cam masalar, klasik dokunuşları da ön planda olan bir marka.
Hı hı.
Ama son 3-5 senedir yine onlar da markayı modernize etmek adına bu Melt koleksiyonunu çıkarttılar ve camın erimiş hali gibi bir dokusu var bu senin de beğendiğin masaların.
Hı hı hı.
Aslında biz müşteriyi birazcık iç mimari anlamda da yönlendiriyoruz. Hangi ürünlere gitmemiz gerektiğini, ne tarz renklere gitmemiz gerektiğini herkesin bütçesine uygun bir seçenekte sunuyoruz.
Evet, sizde hem çok lüks segmentte var hem daha ulaşılabilir lüks dediğimiz erişilebilir markalarda var.
Evet, evet, evet.
Ben şimdi bu aralar paslanmaz çeliği çok beğeniyorum ve severek kullanıyorum.
Hı hı.
Şu sehpayı da sormak istiyorum, böyle kayalardan sanki böyle kayaları keserek içine yerleşmiş gibi bir yüzeyi var.
Evet, evet. Bu Driade'nin Sereno diye geçen bir sehpası. Birkaç farklı finişle geliyor. Bu bizim de çok sevdiğimiz ve defalarca sattığımız ürünlerden bir tanesi. Çünkü direkt zaten bir oturma grubunun ortasında heykelsi bir efekt oluşturuyor.
Evet, yine sanat eseri gibi bir parça.
Bizim de çok severek gördüğümüz ürünlerden bir tanesi.
Çok güzel gerçekten.
Driade'nin de ikonik parçalarından bir tanesidir aynı zamanda.
Çok güzel. Biraz şöyle arka tarafa da yürüyelim mi?
Tabii ki.
Evet, biraz da bu katın arka tarafına doğru gelelim istedim. Burada da böyle kırmızı ürünler var. Yukarıda olduğu gibi çok güzel kırmızının rengi.
Evet, evet, evet.
Burada bizi neler bekliyor?
Cesur seçimler yapıyoruz derken bundan bahsediyorduk. İşte renk konusunda risk alıyoruz ve bundan hiç çekinmiyoruz. Bu tarafta Gufram'ın Bocca kanepesi var. Bu da aslında 1970'lerde tasarımı yapılan, Stüdyo 65 tarafından tasarımı yapılan bir ürün. Salvador Dali'nin bir portresinden esinlenerek üretiliyor. Farklı renklerde de geliyor. Aynı zamanda tasarım tarihine yine yön vermiş sürrealist ve işte pop tasarımlardan bir tanesi.
İkonik tasarımlardan birisi. Ben oturmak istiyorum.
Tabii ki. <laughs> Buyurun.
Evet, rahatlığını hemen test edelim.
Birazcık daha hani bizim eşlikçi diyebileceğimiz veya hani daha dikkat çeksin istediğimiz yerlerde kullandığımız tek parçalık bir ürün zaten.
Kesinlikle. Yani üzerinde çok vakit geçirilmez ama böyle ikonik olsun, mekanda kendini göstersin diye.
Hı hı. Evet. Evet, evet, evet. Tasarım anlamında gerçekten göz dolduran bir ürün olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Evet, çok da güzel. Eda'cığım, bugün M Voice Interior'ın kapılarını bize açtığın için çok teşekkür etmek istiyorum. Ben kendi evimde, projelerimde zaten severek kullanıp severek geldiğim bir mekanı takipçilerimle de paylaşmak istedim.
Ne demek? Her zaman kapılarımız hem sana hem takipçilerine açık. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.